Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım deneylerin ikincisine geldik. Bakalım bugün de başarısız olacak mıyız? Olursa çok güzel bir şey olacak. Bugünkü malzememiz arkadaşlar bir adet kırmızı kalem. Bakın dikkatinizi çekerim. Kırmızı olacak. Bir adet çatal. Bir adet kağıt. Bakın bu boylarda olması lazımmış. Mış. Öyle dediler. Bir adet çakmak. Yandı. Her neyse, şimdi bu aptal deneye geçelim hadi. Öncelikle kırmızı kalemimizi alıyoruz. Şöyle. Dürüyoruz. Şöyle. Şimdi şöyle yapalım. Tamam.
Burada kesiyorum. Fark ettiyseniz attı kalemi. Abi sormak istiyorum yani başta kırmızı olduğunu belirtmen ne boka yaradı?
Dikkatinizi çekerim. Kırmızı olacak.
Ee, attın.
Görmüş olduğunuz gibi rulo yapıyoruz. Şimdi de bu çatalı bunun içine geçireceğiz. Yani yapmamız gereken şey o. Tabi geçerse ben bir ömür sürdü takmam. Taktım. Bir unuttuğum malzeme de var. Bir de bardak lazım. Bardak. Seni nasıl unuturum ben? Bardağımızı alıyoruz. Şöyle koyuyoruz.
İşte gidiyorum bir şey
Düştü.
demeden arkamı dönme.
Anlarım. Hadi. Yine mi başarısız olduk? Lan yapma be. O kadar mutluydum ki ben. Oluyor gibi gibi. Oluyor gibi gibi ama benim videoda izlediğim bir alakası yok bunun. Bakın. Yok abi. Görev yine başarısız. Üzgünüm.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına?